Yine gönderdi.
Evet, araçlar biraz daha ileri, biraz daha ileri.
Abinin eline vereceğim, ben o tarafa gideceğim diyeceğim giriyoruz diye. Sen alırsın. Tamam, açılış konuşması yapmayacağım. Direkt röportajlar yapacağım biraz yürüdükten sonra.
Araçlar biraz daha ileri. Bando ekibi en önde. Bando ekibi en önde. Bando ekibinin arkasına protokolü ve değerli vatandaşlarımızı istiyoruz.
Tamam da
Otobüs biraz daha ileri.
Bando önde olursa biz nasıl protokol çekeceğiz?
Evet, güvenlikten görevli arkadaşlarımız hemen düzenimizi alalım. Adana Büyükşehir Belediyesi bando ekibi en önde olacak.
Ses kontrol, ses. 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 Ses kontrol. Ses, ses, ses.
Uyan bak bizim hallara, uyan bak bizim hallara. Sarı saçlı mavi gözlü, nerede, nerede, neredesin?
Abi bak biz bando takımın arkasına geçelim. Yoksa protokol çekemeyiz.
Buradan protokol önden geliyorlar.
Hayır, bu bandonun arkasında duracakmış.
Geliyorlar bak, hep buraya geliyor. Protokol önden geliyor. Aynı geçecek.
Yok. Bando takımı önde diyor. Bak bando takımı önde.
İşte protokolün arkasından geliyor. Milletin önden gelecek.
Son düzenimizi alıyoruz. Adana Büyükşehir Belediyesi bando ekibi en önde olacak. Protokolü arkasına davet ediyoruz.
Gel biz arkaya gidelim.
Bir daha gel gel sarı saçlı mavi gözlü, nerede, nerede?
Bu defa açık değil. Ne haber abi?
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ona göre konuşacağım.
Abi bu defa lütfen öyle bir kargaşa olmasın. <laughs> Please. Sonradan dinledin mi sen? Keşke dinleseydin.
Hiçbir şeyim yok.
Ömer Çetin nerede?
Bandoyu en öne davet ediyoruz. Bando gelsin en öne.
Bizim gitme gitme. Gelsene.
Bando en öne gelsin. Otobüsün tam arkasında bando ekibi olacak. Vatandaşlarımız lütfen rica ediyoruz.
Merhaba.
Sıralamayı bozmayalım. Bando gelsin buraya.
Söyleyeceğim. Bugün niye vekili röportaj yapamadık?
Otobüs biraz daha ileri. Otobüs biraz daha ileri.
Boşaltalım. Şu alanı boşaltalım.
Bandonun yanında vatandaş istemiyoruz. Görevli arkadaşlarımız hariç kimse kalmasın burada. Bandonun yanında sağında solunda kimseyi istemiyoruz. Basın görüntü alacak lütfen. Evet, burayı boşaltalım. Burayı boşaltalım. Bandonun yanında kimseyi istemiyoruz. Burada kimseyi istemiyoruz. Evet, basın görüntü alacak. Bandonun yanına görevliler de girmiyor.
Kurtul abi sen.
Sallıyor sana her şey.
Evet, bisikletlileri otobüsün önüne davet edeceğiz. Sadece bisikletliler otobüsün önüne geçsin.
Sağ tarafa açın bisikletleri.
Evet, basınımız güzel görüntüler yakalasın.
Kolay gelsin. O kadar çok şeyler oluyor. Onu da
Evet, bisikletler gelsin, bisikletler gelsin. Hemen hızlı bir şekilde otobüsün önüne, otobüsün önüne hızlı bir şekilde.
Böyle şeylerde o kadar çok bizi şey yapıyorlar ki. Benim hanımım bu kadar ellememiştir sana. O kadar yani. Ne demek istedim anladın. Yayında mısın?
Yayında.
Ya. Kaza haberi çektim bir tane. O zaman o günlerde böyle çok ters görüntü yok mu, detay görüntü yok mu, ses yok mu falan bir sürü şey. Bir güvenlik kamerası görüntüsü verdik. Bir ton fırça etti bize. Peki. Gittim. Güvenlik kamerası görüntüsünü şeyde açtırdım. Bilgisayarda açtırdım. Arkadan dublaj yapıyor. Evet. Araba geliyor. İçinde 5 kişinin olduğu araç şu an. Koca adam bana ne biliyor musun? Varmış işte ses. Koca oğlum.
O zamanki gibi hiç güzel yürüyemeyecekler.
Abi senden başka görevli yok mu ya? Senden başka çalışan yok mu memlekette? Böyle şey mi olur ya? <laughs> Sabah sen akşam sen.
Evet, müziğimizi bir kapatabilir miyiz görevli arkadaşlar? Müziği kapatalım. Bando ekibiyle başlayacağız. 30 Ağustos Zafer Bayramı meşaleli ve bayraklı yürüyüşümüzü Adana Büyükşehir Belediyesi Bando ekibiyle başlatacağız. Kıymetli Adanalılar, 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Ben açılış konuşmasına gerek yok diye düşünüyordum ama bu durumda gerek var.
Ama öncesinde alkışları duyabilir miyiz, alkışları?
Yapacağım açılış konuşmasını.
Ve şimdi de ıslıkları duymak istiyoruz, ıslıkları.
Ses. Diyorum ki açılış konuşmasına gerek yok sanıyordum ama var bu durumda. Yapacağım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne? Yapacağım zaten, bu durumda gerek var çünkü.
Genel görüntü alıyor.
Ya bu nasıl bir şey Allah'ım ya? Hani hava serinlemişti. Televizyon ekranlarından mutlu akşamlar. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü, 101. yıl nedeni. 101. yıl dönümü nedeniyle Adana Büyükşehir Belediyesi, Seyhan Belediyesi ve Çukurova Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu meşaleli yürüyüş ekranlarınıza getiriyoruz.
Röportaja gene geleceksin, şu an canlı yayındayız. Orada konuşsa sallamasın.
Başlayınca ben burada duracağım. Sen biraz git o tarafa, tamam mı? Buradan konuşacağım, oraya arkama al. Tamam mı? Abla ne haber? Mutlu yaşlar.
Doğum günü kızı.
Doğum günün kutlu olsun.
Beni çekin ha en çok. Benim doğum günüm ya.
Evet.
Ne ısmarlıyor doğum günü bugün?
Evet, hazır mıyız Adana?
Doğum günü
Doğum gününde bile kızı çalıştırıyorlar seni.
Adana Büyükşehir Belediyesi Bando ekibi 10. yıl marşını çalacak. Bayraklarımızı coşkuyla dalgalandırıyoruz. Ellerimiz yandı ve Adana'da bu gece yine tarih yazacağız. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun ve alkışlarla başlıyoruz.
Abla ben var ya sabah 7'dendir evden çıkmışım. Daha hiç dinlenemedim.
Dedim ki en azından beni bir arar da alınmam sana, biliyorum yoğunluğumu.
Yoğundum. Sorabilirsin. Bizim arkadaşlar ayrıldı haber merkezindekiler. Bir ben varım.
He, o gün dedin ya bana, dün dedin.
Bir ben varım sadece. Giriyor muyuz? Arıyor, giriyor muyuz?
Bence girerim artık. Bando başladı.
Ama yürüsünler öyle. Alo. Abi yok daha başkan gelmedi. Soner Çetin yok. Bir de yürümeye de başlamadılar daha. Biraz bekleyelim, gelmek üzeredirler. Çünkü böyle hareketlendi bayağı. Ben arayacağım. Bu arada abi açmış olsun. Çünkü bu durumda gerek var yani yapmaya. Tamam, hadi görüşürüz. Ne haber Utku abi? İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Abim, biz canlı yayında olacağız. Biz canlı yayında olacağız abi.
Çukurova Belediye Başkanımız Sayın
Koza Televizyonu ekranlarından mutlu akşamlar. Zeynep Ordu ben. Kameraman arkadaşım Güral Bıçakçı ile 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü nedeniyle Adana Büyükşehir Belediyesi, Seyhan Belediyesi ve Çukurova Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu meşaleli yürüyüşü ekranlarınıza getiriyoruz. Kameraman arkadaşım Güral Bıçakçı şu anda o görüntüleri ekranlarınıza getiriyor.
Cihan şuraya Cihan. Mesafe açalım. Basına biraz mesafe açalım.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanı Sayın Akif Kemal Akay ve Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin'in 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 101. yıl dönümü nedeniyle düzenlemiş olduğu meşaleli yürüyüşü ekranlarınıza getiriyoruz sevgili izleyenler şu anda.
Basın hariç kenara arkadaşlar. Basından mısın hocam sen? Ya şey var, Büyükşehir'in şeyinden alırlar ya. Arkadaşlar basın hariç kenara geçelim.
Bizim arkamız biraz açılır. Aç geri aç.
Arkadaşlar basın hariç boşaltalım burayı. Sağa sola açılın arkadaşlar.
Hadi. Hadi beyler.
Hocam.
Sağlam arka sağlam.
Arkadaşlar biraz
Bekleyin fotoğraf. Baba.
Bir daha fotoğraf alalım.
Arkadaşlar yürüyelim.
Basın hariç yerleri biraz yürüyelim. Efendim buradayız başkanlarım.
Söyle gir söyle. Başkanım fotoğraf çekeceğiz.
Gir gir.
Başkan öne çıkartacak.
Şöyle burası geriye gitsin işte.
Biri de
Burası hızlı yürüse.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar biraz daha ileri.
İlerleyin biraz. İlerleyin misiniz? Devam edelim arkadaşlar, hızlı yürüyelim. Arkadaşlar hızlı yürüyelim, basın, basın hızlı yürüyelim.
İlerleyin.
Arkadaşlar duruyoruz bir. Yavaş bir. Arkadaşlar biraz hızlı yürüyelim. Basın arkadaşlar. Siz de arkadaşlar. Evet abi.
Yeter vallahi.
Evet abi.
Tamam devam edin.
Yavaş haydi yavaş.
Basın biraz geri.
Hepsi sizin.
Biraz daha dur, dur, dur bir. Dur, dur resim alalım. Tamam dur, dur resim alalım. Biraz hızlı. Evet, biraz bekliyoruz. İlerler misiniz? İlerler misiniz?
Gel. Gel. Sıkışma gel. Tıkandı. Burası tıkandı, dur sakin ol.
Ben arkadaşlarla falan çekiyorum.
Tamam devam et sen.
Biraz geri, biraz geri. Arkadaşlar biraz açalım. Biraz açalım. Hadi hadi.
Oğlum biz açıyoruz.
Ben sen gördüm daha iyi oldu.
Başkanım, iyi akşamlar öncelikle. Bugün biliyorsunuz ki 30 Ağustos önemli bir yürüyüş gerçekleşiyor şu anda da. Neler söyleyeceksiniz? Canlı yayındayız bu arada.
Valla milletin coşkusunu, katılımını görüyorsunuz. Biz bu zaferlerin nasıl kazanıldığını hem unutmayacağız hem unutturmayacağız. Ülkemizin, demokrasimizin, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in değerini her zaman bileceğiz. Keşke onlar kazansaydı diyenlere karşı mücadelemiz kararlılıkla devam edecek. Geriye dönmeye çalışan, eskiye dönmeye çalışanlara karşı bizim mücadelemiz devam edecek. Bu aydınlanma devrini bitirip bu memleketi kesin kes uygar bir topluma kavuşturacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz başkanım. Hemen başkanım size sormak. Bugün önemli bir yürüyüş gerçekleşiyor.
Evet.
Canlı yayındayız şu an Koza Televizyonu'nda. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duygulandıran bir manzara var. Yani on binlerce insan buraya gelmişler. Zafer coşkusunu yaşıyorlar. Ön, arka, her taraf korkunç bir yurttaş kalabalığına sahne oluyor bugün Turgut Özal Bulvarı. Ama burada Çukurova ilçemizde ve ulusal bayramlarda yaptığımız her kutlama, her yürüyüş gerçekten birbirinden kalabalık, birbirinden coşkulu geçiyor. Bugün de öyle günlerden biri. Çok büyük bir zafer, emperyalizme karşı kazanılmış bir zaferin 101. yıl dönümü. Bu bizim için çok çok önemli. İnşallah her yıl daha büyük bir coşkuyla, daha büyük bir kitleyle bu ulusal günleri, özel günleri kutlamaya devam edeceğiz.
Efendim hemen size de soralım. Söyleyeceksiniz.
Ben de bu 101. yılımızı kutladığımız 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın tüm halkımıza içtenlikle söylüyorum, mutluluklar getirmesini diliyorum.
Neyi bekliyoruz arkadaşlar?
Hepimize kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Neyi bekliyoruz?
Biz teşekkür ederiz. Muhtarım size de soralım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de 30 Ağustos bayramımızı kutluyorum.
Kurtardık. Konuşamıyorum şu an. Bayramımız
Teşekkürler. Vekilim, size sormuş olalım. Siz neler söylüyorsunuz? Önemli bir iş gerçekleşiyor şu anda.
30 Ağustos Türk milletinin hiçbir koşulda özgürlüğü ve vatanı için dünyaya resmen ve gururla çıktığı bir gündür. Bu anlamda Türk milletinin tekrar tarihi günlerini yaşatmak bizler gibi Türk vatandaşlarının görevidir. Ona da yaşatmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
101 yıl sonra yeniden 30 Ağustos'ta da ihtiyaç var. O kadar.
Teşekkürler. Muhtarım, size soralım.
Bu bayraklar dalgalanıyor, bu ezanlar okunmaya devam ediyorsa 30 Ağustos zaferinle birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçlu olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Bunu 101. yılda tekrar hatırlatmak zorunda olmak çok kötü. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut var. Vekilim, siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, 30 Ağustos bayramında çok coşkuluyuz, çok gururluyuz, çok heyecanlıyız. 30 Ağustos'a çok şey borçluyuz. 30 Ağustos bayramı, 30 Ağustos zaferi şunu göstermiştir. Anadolu'nun Türk milletine, Türk milletinin yurdu olacağını tüm dünyaya ispat etmiştir. Özgürlüğümüzü sağlamıştır. 30 Ağustos bu kısaca ne yapıyorsak tamamını 30 Ağustos'a borçluyuz. Onun için tüm Adanalılarımızın, ülkemizin 30 Ağustos bayramları kutlu olsun diyorum. Bu coşkuya hep beraber ortak olalım diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler vekilim.
Evet, devam, devam, devam.